Arkadaşlar merhaba. Bu videoda otuz bir Mart'ta Ak Yatırım Günlük Bülteni'nde şirketlerle ilgili paylaşılmış haberleri özet bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. İlk haber Logo Yazılım ile ilgili. Burada Dünya Gazetesi'ne verdiği demeçte Logo Yazılım'ın C E O'su Buğra Koyuncu, yazılım sektörünün gelişmiş ve gelişmekte olan farklı ülkelerdeki performansı incelendiğinde sektörün istihdam ve ihracata katkısı yüzde iki civarındayken Türkiye'de yüzde sıfır nokta beş seviyesinde olduğunu söyledi. Devam eden sektörel genişleme ile istihdam payının daha yüksek seviyelere çıkması bekleniyor. Bu alanda büyük bir fırsat var. Yazılım sektörü iki bin yirmi beş yılına kadar ekonomideki yerini üç dört kat artırabilecek potansiyele sahip diye konuştu. Loga'nın stratejileri arasında bölge coğrafyasında bölgesel ölçekte rekabet eden bir yazılım firması olarak Romanya ve Hindistan'daki şirketleriyle yurt dışı pazarlara yönelik yeni ürün geliştirme, tutundurma ve pazarlama faaliyetleri gerçekleştiriyor. Yeni pazarlara girmek ve gelir kaynakları çeşitlendirmeyi hedeflediğini söylemiş arkadaşlar. Temettü açıklamaları ile ilgili de Anadolu Isuzu pay başına brüt sıfır nokta otuz altı T L, verim yüzde sıfır nokta beş, ödeme tarihi bir Haziran. İndeks bilgisayarda pay başına brüt sıfır nokta elli dört T L, verim yüzde altı nokta bir, ödeme tarihi de yirmi beş Mayıs olarak belirtilmiş. Şirketlerin pay geri alım haberleri de şöyle. Arçelik iki yüz yirmi beş bin iki yüz seksen altı adet payı elli yedi nokta dört ile elli yedi nokta yedi T L aralığından almış arkadaşlar ve kendi payları oranı yüzde sekiz nokta kırk bir olmuş. Orge Enerji de yüz bin adet payı altı nokta doksan iki ile altı nokta doksan beş T L fiyat aralığından almış. Kendi payları oranı yüzde bir nokta elli beş olmuş. Ulusoy Un da arkadaşlar otuz bin adet payı sekiz nokta sıfır bir T L ile sekiz nokta sıfır iki T L aralığından almış. Kendi payları oranı da yüzde bir nokta altı olmuş arkadaşlar. Ve ayrıca arkadaşlar otuz Mart iki bin yirmi iki tarihinde Ak Yatırım Günlük Bülteni'nde enerji sektörü ile ilgili şöyle bir haber var. Bu haberi de size aktarayım. E P D K elektrik santralleri için azami uzlaştırma fiyatlarını belirledi. Buna göre bir Nisan iki bin yirmi iki tarihinden itibaren altı ay süreyle tüketiciyi ve maliyeti yüksek üretimi desteklemek amacıyla destekleme bedeli uygulamasına ve destekleme bedelinin belirlenmesinde doğalgaz, ithal kömür, fuel oil santralleri için azami uzlaştırma fiyatının iki bin beş yüz T L, yenilenebilir enerji ve yerli kömür santralleri için ise bin iki yüz T L olarak belirlenmesine karar verdi. Uzlaştırma fiyatları aylık olarak yeniden belirlenecek. Yeni fiyatlar belirlenirken üfe, kur, kömür fiyatları, doğalgaz fiyatları ve iletim bedellerindeki değişimi dikkate alan bir formül kullanılacak. Daha önce resmi gazetede yayınlanan düzenlemeye göre E P D K'ya tanınan hak altı ay sürenin bitiminden yeniden uzatılabilecek.
altı ay sürenin bitiminde yeniden uzatılabilecek. Uzlaşma fiyatları YEKDEM'den yararlanan santralleri etkilemeyecek. Yeni uygulama ile maliyeti düşük olan yenilenebilir enerji santralleri ve yerli kömür santralleri spot fiyatın altında bir fiyattan elektrik satmak durumunda kalacak. Spot fiyat ile uzlaşma fiyatları arasındaki fark destekleme bedellerinin belirlenmesinde kullanılacak ve havuzda biriken destekleme bedelleri nihai tüketicilerin ve maliyeti yüksek olan ithal kömür ve doğalgaz santrallerinin desteklenmesinde kullanılacak. Geçen sene spot fiyat ortalaması yaklaşık megawatt saat başına elli beş dolar seviyesindeydi. Bu nedenle üretiminin yüzde altmış sekizini spottan satan ve Mart başından beri yüzde on beş değer kaybeden ve endeksin yüzde yirmi dört altında performans gösteren Galata Wind Enerji'nin pozitif olarak ayrışacağını düşünüyoruz. Üretiminin sınırlı yüzde on sekizlik kısmını spottan satan ve son dönemde artan yağışlar ile üretim hacimlerinde toparlanma olan Aydem Yenilenebilir Enerji'nin de azalan belirsizlikten dolayı kısmen olumlu etkileneceğini düşünüyoruz. iki bin yirmi iki ithal kömür maliyetini çok büyük ölçüde sabitleyen Alarko Holding'in de piyasa fiyatının üzerinde olan uzlaşma fiyatı nedeniyle en olumlu etkilenecek oyunculardan biri olarak öne çıkacağını düşünüyoruz. Üretiminin tamamını Yekdem'den satan Biotrend'in de yeni düzenlemeden etkilenmesini beklemiyoruz diye belirtilmiş. Yani en olumlu beklenti Alarko Holding ile ilgili varmış arkadaşlar. otuz Mart itibariyle de raporda şirketlerin pay geri alımları ile ilgili şöyle bir haber var. Arçelik elli bin adet payı fiyat aralığı elli altı nokta dört ile elli altı nokta doksan beş T L aralığından almış. Kendi payları oranı yüzde sekiz nokta otuz sekiz olmuş. Inveo'da yirmi beş bin adet payı yirmi dokuz T L'den almış. Kendi payları oranı yüzde sıfır nokta elli üç olmuş. Kervan Gıda'da kırk yedi bin beş yüz adet payı dokuz nokta altmış yedi T L ile dokuz nokta yetmiş bir T L fiyat aralığından almış. Kendi payları oranı yüzde sıfır nokta altmış bir. Ulusoy Un'da yüz yirmi bin adet payı sekiz nokta sıfır bir T L ile sekiz nokta yirmi iki T L fiyat aralığından almış. Kendi payları oranı da yüzde bir nokta elli dokuz olmuş. Raporun sonunda da şöyle bir yasal uyarı var arkadaşlar. Sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir diye de belirtilmiş arkadaşlar. Ak Yatırım'ın günlük bültenindeki şirketlerle ilgili haberleri özet bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.